Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sibel. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün buraya ne için gelmiş bulunmaktayız? Bugün sinirlenmeme challenge yapacağız. Eğer bu videoyu sonuna kadar sinirlenmeden izleyebilirsen kazanırsın. Ben çok kazanacağımı düşünmüyorum çünkü çok sinirli bir insan olduğum için. O zaman hızlı bir şekilde videoya geçelim. Ama videoya geçmeden önce eğer bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi, aynı zamanda bildirimleri açarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Ve alırım işte. O zaman videoya gelsin. İlk videodan da sinirlenmezsin be kardeşim ya. Ya bu beni sinirlendirmedi de bu görüntü beni gerçekten çok rahatsız etti şu an. Yani tamam, yerdeki halı detayı hoş olabilir ama küvetten ne istedin ya? İğrenç ya. Oradaki ıslaklıktan dolayı şu an o küf kokusu, leş koku, o rutubet kokusu burnuma geldi. Abimize uçakta yolluk vermişler. Kelimenin tam anlamıyla yolluk. Evet tamam, cipslerin %75'inin hava, %25'inin cips olduğunu biliyoruz. Ama bu kadar da olmaz ki ya. 3 tane var ya. Sibel Özekici saymayı öğreniyoruz. 1, 2, 3. 3 tane cips var ya. Şu kadarcık cipsin içinden. Ayıp. Kestiğimiz zaman içinden yumurta çıkacak. İğrenç. İğrenç su çıktı. Yumurta çok seven bir insan değilim ama sevdiğim yumurta da zaten haşlanmış yumurta değil hiçbir şekilde. Ve bu görüntü gerçekten midemi bulandırdı. Evet, bir Ferrari'miz var. Şu an yarım milyon dolarlık Ferrari'nin üstüne bir El Fatiha okuyoruz. Düşünsene, bir ömür boyu çalışmışsın şu arabayı alabilmek için. Ondan sonra adamlar sana kırık araba veriyor ya. Ah. Ferrari resmen yer çekime meydan okudu ya. <laughs> Aman diyeyim aman, Allah düşmanımın başına vermesin. Amin. Evet, bir tane kargocu abimiz. Evet. Abi yani ayıp be. Şu an bu kargodaki eşyanın bana geldiğini düşündüm ve bu abiyi görüyorum kamerada. Abi din lan sen. Bak abimiz ne güzel işini böyle yapın işte. Yapıyorsanız yapın, yapmıyorsanız yapmayın. Belki de içinde benim kaç milyon dolarlık laptopum var. Ve kırıldı böyle. Kargocu yüzünden kırıldı yani. Hoş değil abi. Abi hoş değil. Değil. Bak %50'mi zor tutuyorum şu an ha. Evet, şu an bir kurutma makinesinin içinden çıkan pisliğe bakın. Bu beni sinirlendirmedi, midemi bulandırdı gerçekten. İyi ki fakiriz ki evimize kurutma makinesi yok. Gerçekten ilk defa fakirliğime şükrettim şu an. Evet, abinin aldığı plak yine bir kargo olayıyla kötü bir durumda şu an. Ya bu olayı herkes bilmiştir ya. Otobüslere binerken bu olayı herkes yaşamıştır. O saçları o arkadan atma olayı ne ya? Abi abla bu kadar saçım var. Madem önüne al, saçını topla, bir şey yap ya. Ben senin saçlarını solumak zorunda mıyım? Bak bak, sinirlenmeye başlıyorum şu an.
Sinirlenme geliyor. Aa. Konserve fasulye almışsın ve içinden bir tane bile fasulye çıkmamış ya. Şu an gerildim ben. Sinirlenmedim de çok gerildim böyle. İçten içe böyle çok fena oldum. Abi sen kendine çalar saat kurmamışsın. Sen kendine uygun saat tasarlamışsın ya. Tamam, bu beni çok da sinirlendirmedi. Çünkü ben de böyle yapıyorum. Ama benimki bu kadar değil yani. Bu kadar değil. Şu an blender'a meydan okuyan bir muz görüyorum ve hiç görmek istemiyorum. Oraya bastırmadığın sürece o hiçbir şekilde gitmeyecek ya. Ay bunu yaşamayan var mı? Bunu hayatında hiç yaşamayan var mı ya? Ay o senle birlikte gelen <laughs> çekmece. İtersin, sonuna kadar itersin, yapıştırırsın artık, yine de senle gelir ya. Ah. Buradaki herkes benim ekmeği ne kadar çok sevdiğimi bilir, tamam mı? Ama bu ne ya? Allah'ım günah yazma da bu nasıl bir ekmek ya? Resmen fare didiklemiş ya bunu. Ya ben bunu yine yerim, yine yerim ama... Ah, çok zorlanıyorum şu an. Bu ne? Ne yaptın? <laughs> Alfabetik sıraya göre dizilmiş bir klavye mi? Ne diyeceğimi de demeyeceğimi de gerçekten ya. Evet. Bu musluğu yapan tesisatçı kör herhalde. Banyo mu yapıyorsun? Elini mi yıkıyorsun? Abi hiç mi görmedin? Oradan mı el yıkanır? Böyle mi yıkanır el ya? Güçlü kalamıyorum şu an. Evet. Güçlü kalamıyorum.
Çıldıracağım.
35 kelimeden fazla yazamazsın denmiş. Bir tane zekası paçasından akan bireyimiz 50.000 yazmış. Sanırım bu video hastanede son bulacak çünkü içten içe geberiyorum ben ya. Oy oy, ne istedin o bilgisayardan ya? Gitti gitti gitti, ne istedin ya? Of. Bundan sonraki izleyeceklerimize sinirlenmeyen insan cindir. Bunu herkes yaşar. İğrenç bir görüntü. İğrenç. O istisna oraya dökülür. Nasıl bir çekim kuvveti var ben algılayamıyorum. Abi sen bisküviyi ama içine attın onun ya. Ah o gevrekler veya çorbanın sallanması falan. Ah, o birbirine dolaşmış artık hiçbir şekilde çıkamayan kulaklıklar. Tabii artık AirPod'lar var. Da ben de hala aynı. Ben hala böyle durumları yaşıyorum. Yani ben bu hayatı sinirlenmek üzerine gelmiş. Allah'ım ne olur bu videoyu izlerken bana sabır ver ya Rabbim. O nasıl bir çay karıştırma şekli ya. Gerçekten onu bıçakla kesebileceğini düşünüyor musun? Şu an onun o gıcır gıcır sesini dişlerimde hissettim ya. Aa, işte bunu yapma, bunu yapma. Tırnak. O tırnakların o kopma hissine ben dayanamıyorum ya. O kırılma hissine. Sen güçlü bir insansın. Sen bu videoyu sonuna kadar izleyebilirsin. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Yani dişini karıştırdın abla. Nasıl dişini karıştırıyorsun bu arada, kürdan mı? He? Yapma. Yapma. Buna katlanamam. O tırnağın olayına. Katlanamam. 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 Aha diş. Aha çatala değen diş. Ah.
Oy ya Rabbim sen bana güç ver. Beşir. Ateşin ateşi dişlerim dişlerim. Aha, aha, evet ya bunu böyle yap ya gerçi. O alüminyum folyo ye lan ye. Allah boğazından çıkmasın lan. Senden çıkmasın o. Çıkacak yerlerinden çıkmasın o alüminyum. Girmeyen USB mi? Girmeyen. Sen ne yapıyorsun? Yapma tozunu zaten biz kenarından değil de ortasından ayırırız. Böyle. Böyledir bu olay. Sizi kahretmesin ya. Şimdi şekil çıkaracağız. Kesin. Ah bak bak diyemeden diyemeden yaşandı ya. Yumurta mı? Yine mi yumurta ya? Ay. Abi yani sen onu soyana kadar zaten yumurta kalmadı ortada. Bilir misiniz bu hissi? Çok haşlandığından mı oluyor? Neden oluyor? Bunun da bilmiyorum hiçbir şekilde. Evet. Midem bulandı şu an. Şu an ben kusmaya gidiyorum. Ben kusmaya gidiyorum. Olduğuna ve bir sürü kağıdın israf olduğuna adım kadar eminim ya. Ah çorbanın içine düşen kaşık mı? Ah onu bir de çatallanmaya çalışırsın. O kaşığın tamamı çorba olmuş. Gerçekten buna da katlanamıyorum hiç ya. Yeni aldığınız bir etiket soyarken o çıkamayış. O çıkamayış. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bugün delirmeden izlemeye çalıştığımız bir video izledik. Ben delirdim ya. Delirdim gerçekten yani şu an hiç iyi değilim. Şu an benim kalbim sıkıştı. Drama queen. Evet sıkıştı. Ben hastaneye gidiyorum gerçekten. Şu an benim bir yerlere yumruklamam lazım ki sinirimi anca atabileyim. Anca atabileyim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben gidiyorum. Hoşçakalın.